رزقناهم سرا وعلانية. وسخر لكم الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.
Oruçla sıhhate, Kur'an'la şifaya, teravihle huzura, zekatla kardeşlerimize, itikafla özümüze eriştiğimiz bir Ramazan ayına daha kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz elhamdülillah.
قد قامت الصلاة.
فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا.
Çok güzel bir restorasyon oldu. Hem çevre düzenlemesi hem iç hem caminin dışı tamamen elden geçirildi. Yaklaşık 21 milyon liralık bir harcama yaptık. Ve Ramazan ayının da bu cumasına yetiştirmeyi başardık. Hayırlı olsun diyorum. Çok eski bir camimiz. İlk yılları 1794-95 Sultan 3. Selim zamanında. Daha sonrasında tahribat gördüğü için 1855'te Abdülmecit tarafından yaptırılıyor tekrar. Ve şimdi daha sonra tabii defalarca restorasyonlar, renovasyonlardan geçiriliyor ama çok yıpranmıştı. O yüzden 3 sene önce 2018 yılında tekrar bir restorasyona tabi tutuldu. 3 yıllık bir çalışmayla aslına uygun şekilde, özgün bir şekilde restore edildi. Bugün de Sayın Ali Hocamızla birlikte tekrar biz ibadete açıyoruz. Hayırlı olsun hocam.
Amin. Amin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.